Selamünaleyküm. Bugün miladi iki bin yirmi üç yirmi Nisan Perşembe, Hicri bin dört yüz kırk dört yirmi dokuz Ramazan. Günün ayeti. İnkar edip ayetlerimizi yalanlayanlar artık onlar için aşağılatıcı bir azap vardır. Günün hadisi. Âdemoğlunun şu üç şey dışında temel hakkı yoktur. İkamet edeceği bir ev, avretini örteceği bir elbise, katıksız ekmek ve su. Tarihten haberdar olmak için tarihte bugün neler yaşandı hep birlikte bakalım. beş yüz yetmiş bir Eşref-i Mahlûkat, Server-i Kâinat, Fahr-i Âlem, Hatem-ül Enbiya Hazreti Muhammed Mustafa Sallallahu Aleyhi Wessellem doğdu. Aslında gözümüzün nuru Efendimizin doğumuyla ilgili farklı tarihler verilir. Ancak en çok itibar edilen tarih miladi yirmi Nisan beş yüz yetmiş bir eski takvimle Fil senesinin Rebiül Evvel ayının on ikinci pazartesi olmuştur. yedi yüz iki İmam Cafer-i Sadık doğdu. İmam Cafer-i Sadık, Muhammed Bakır'ın oğlu olup Hicri seksen üçüncü yılın Rebiül Evvel ayının on yedisinde Medine'de doğdu. Ki bu tarih miladi olarak yirmi Nisan'a tekabül etmektedir. on Mart yedi yüz altmış beş yılında Abbasi Halifesi Mensur'un emriyle zehirletilerek şehit edilen Cafer-i Sadık, Caferi mezhebinin de kurucusudur. bin dokuz yüz yirmi dört, bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası olarak bilinen Teşkilat-ı Esasiye Kanunu kabul edildi. bin dokuz yüz altmış dört Hatay'da yirmi bir Risale-i Nur talebesi tutuklandı. Cumhurbaşkanı Cemal Gürsel, gazetecilere yaptığı açıklamada bu kişilerin düşman bir devlet tarafından desteklendiği iftirasında bulundu. bin dokuz yüz yetmiş sekiz Güney Kore Hava Yolları'na ait Boeing yedi yüz yedi tipi bir yolcu uçağı, Sovyet savaş uçakları tarafından Murmansk yakınlarındaki donmuş bir göle inmeye zorlandı. İki yolcu öldü, yüz yedi yolcuysa sağ kurtuldu. bin dokuz yüz doksan iki Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın Kürtçe televizyon önerisine Başbakan Süleyman Demirel ve T R T yetkilileri karşı çıktı. iki bin on üç Çin'in orta kesimindeki Siçuan eyaletinde meydana gelen yedi büyüklüğündeki depremde yüz elliden fazla kişi hayatını kaybetti. Deprem nedeniyle demir ve havayolu ulaşımı durduruldu. iki bin on sekiz Küba'da altmış yıl sonra yeni bir dönem başladı. Küba Devlet Başkanı Raul Castro yerini Başkan Yardımcısı Canel'e bıraktı.